Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir sabah ve bir gün rutinimi yapalım. Şimdi sabah önce kalkıyorum, suratıma böyle bir bakmışım, kaşlarıma bakmışım, sanırım çıkıp çıkmadığına bakıyorum. Yüzümü yıkıyorum şu an. <laughs> İyi bir suç yapmışım. Sonra şimdi dişlerimi fırçalıyorum. Listerine şart bence. Herkes kullanmalı. Saçlarımı böyle akşamdan salak saçma saymışım. Onları açmaya çalışıyorum. Bayağı zorlanıyorum. Bence ısı kullanmadan süper bir yöntem. Hepinize tavsiye ederim. Kullanın. Fena değil işte, hafif dalgalı olması yetiyor. Bu arada makyajımı yapmışım. Makyajımı yaparken video çekmemişim. Ayaküstü böyle bir şeyler atıştırıyorum. İşe geldim. Geldim. Burada küçük çaplı bir temizlik yapıyoruz. Burada kaşıkları çıkartıyorum.